Evet, devam ediyoruz ikinci bölümde. Siz ilk bölümdeki soruları çözdünüz. Çoğu, hepsi doğru çıktı. Bir problemimiz yok. Burada 10-11 sorumuz da burada var. Zaten burayı anlatmıştık. Bir tekrarlı permütasyon kısmı kaldı. Onu anlatırsak kombinasyona geçmeye hazırız. Bununla ilgili sorular çözeceğiz ama şimdi. 2 kamyon, 3 otobüs, 5 otomobil kamyonlar başta ve sonda olmak üzere yan yana park ediliyor. Bak şimdi adam şart koşmuş. Demiş ki kardeşim normalde öyle demiş. Ne demiş? Demiş. Kamyonlar şey gibi oldu. Prens'teki İtalyanca gibi oldu. İtalyanca bir dil yok ki diyor. Yapıyor. <laughs> Oluyor. Şimdi iki kamyonların biri burada olacak, biri de burada olacak. Kamyon 1, birinci kamyon 2. Şimdi bizim orta kısımda 3 otobüs, 5 tane neyimiz var? Otomobilimiz var. Doğru mu? Orta kısımda. Otobüsle otomobil ortaya rastgele dizilecekler. Kaç o? 8 faktöriyel. Doğru mu? Bitti mi? Hayır. Çünkü buraya koyduğum kamyonla sonda koyduğum kamyonun kendi içinde yer değişme ihtimalleri var. Yok mu? Var. Başa koyduğum kamyonla sona koyduğum kamyonun kendi içinde yer değişme ihtimali yok mu? Var. İki kamyonda kendi iki faktör içinde yer değişemez mi? İşte bakın. En önemli şey burası. Bu bir yorum oluyor. 8 faktöriyel ezber olur. Ama 2 faktöriyel yorum olur. Bu yorum katabilirseniz bu konuyu yapabilirsiniz. O zaman cevap 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Normalde ben bu kadar büyük seçenekler vereceğimi düşünmüyorum. Ama olmuş, yapacak bir şey yok o zaman. 8 faktöriyel açalım. Hatta 8 faktöriyel şöyle yapalım. 8 çarpı 6 çarpı 7 faktöriyel. Uydurmaya ne diyorsun? Böyle bir açılım şeklim var ya. Bu açılım olmaz. Yanlış açtık. 7 çarpı 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yapalım. Çünkü şurası 720 idi hatırlayın. 56 yapar. 112 yapar. Çarpı 112 diyelim. Serkancığım sana zahmet. Sen de yoruluyorsun ama. Bence bu yanlış yaptık ya. He yok yok tamam, ben soruyu okumamışım ki. Bildiğimi okuyorum. <laughs> Şu an var ya hiç soruyu okumadım ki ben. Ben şurayı gördüm. Ben kamyona yöneldim. Ben kamyoncuyum. <laughs> Açık konuşayım. Hiç alakası yok yani. Çok büyük bulduk yani. Böyle insanlık mı bu? <laughs> Tamam. Şurada bir şey söylemiş. Ben hiç okumadım ki orayı. Demiş ki diğerleri aynı türden olanlar yan yana olacak demiş. Kardeşim bak. Yani burada orta kısımda 3 otobüs. Evet 30 lira otobüs bu. Otobüs ve 5 otomobil yan yana olacak. O zaman bunları bağlıyorum. Bir burada bir burada. Evet 2 faktöriyel geldi oradan. Çarpı. Bağladığım 3 otobüs kendi içinde yer değiştiremez mi? Değiştirir. Çarpı 3 faktöriyel oradan geldi. Çarpı. Bağladığım 5 otomobil kendi içinde yer değiştiremez mi? Değiştirir. 5 oradan geldi. Çarpı. Bir de sondaki kamyonda baştaki kamyonun yer değişme ihtimali. Bir de 2 oradan geldi. Bakın toparlayalım. Şu 2 nereden geldi? Şu 2 bununla bu. Şunları bağladık, bir de bunları bağlamıştık. 3 nereden geldi? 3 burası.
5 nereden? 5 buradan geldi. Şu 2 de şundan şundan gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Kaç burası o zaman? 120, 720 çarpı 4, 2880. Tamam, şimdi oldu. Cevap ne geldi yani? A şıkkı gelmiş oldu. Ben orayı okumamışım. Siz soruyu okuyun, bildiğinizi okumayın. Şimdi tekrarlı permütasyon. Bunu sorudan anlatabiliriz. Arkadaşlar şimdi aynı harfler veya aynı rakamlar kendi içinde yer değişirse biz buna tekrar sayı değişmez. Mesela bir örnek vereyim. Atıyorum 112. Şimdi siz 112 sayısında aynı rakamlar var. Aynı rakamların tekrar ediyorum veya aynı harflerin yer değişmesi sonucu değiştirmiyor. Şimdi siz bunu normalde yerlerini değiştirecek kaç sayı yazardınız? 3 faktöriyel. Normalde 6 bunun. Ama bulalım beraber. Bakalım acaba 3 faktöriyel yani 6 tane sayı yazılabiliyor mu? 1, 112 yazılır. 2, 121 yazılır. 3, 211 yazılır. Hayır, 3 tane yazıldı. Şu 2 tane birin kendi içinde yer değişmesi farklı bir sayı oluşturmuyor. Anlaşıldı mı? O yüzden 3. İşte biz de bunu 3 faktöriyel yapıyoruz. Bölü diyoruz. Paydaya geçiyoruz. Aynı rakamlar burada 2 tane var ya. Doğru mudur? Bölü 2 faktöriyel diyoruz. Yani aynı rakamlar veya aynı harfler kaç defa tekrar ediyorsa onu paydaya yazıyoruz. 3 faktöriyel 2 faktöriyel cevabımız 3. Bu 3 şuradaki 3'ün ta kendisi. Mantık bu yani. Çok da büyütmeyin. Kolay. Harf veya rakamda yapıyoruz. Mesela yazı tura sorularında olacak mesela. 3 yazı 2 tura gelmesi. Y, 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 T, T diyeceğiz. Bak tekrarlı permütasyon kullandığı yerler var. Vermiş mesela rakamlar 7 basamaklı. Kaç farklı sayı yazılır? Şimdi burada dörtlerin yer değişmesi karşına yeni bir sayı çıkarır mı? Çıkarmaz. 7 tane sayı var. Evet söyle 7 faktöriyel. Bölü 3 tane 4 var. 3 faktöriyel çarpı 2 tane 5 var. 2 faktöriyel. Tekrar edenlerin tamamını alt tarafa çarpı olarak yazıyoruz. Kaç tane tekrar eden varsa onların tamamını alt tarafa çarpı olarak yazıyoruz. Bunu çözelim. 7 faktöriyel açalım mesela. 7 çarpı 6, 5, 4, 3 faktöriyel yapalım. Ha gerçi yok. Sonuç istemiyormuş ki benden. Cevap Adana, tamam pardon. Ben sonucu da istiyor diye düşündüm. Gerek yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Tamam mıdır? Cevabımız A şıkkı çıktı. Temel mantık bu. Devam. Şimdi burada 0 var. Ekstra bir durum. Ben karşısına çıkaran düşünmüyorum ama anlatayım. Mantık şu. Sıfırı düşün, şey yapmayın. Yani sıfır varmış gibi başka bir rakam varmış. Soruyu bir çözelim önce. Burada 7 basamak, 7 basamak var. 1, o zaman 7 faktöriyel yazdım. Bölü 3 tane 2 var. 3 faktöriyel çarpı 3 tane 7 var. 3 faktöriyel yazdım. Bir problem yok. Doğru mu? Ama burada başa sıfırın gelme ihtimali var. Yok mu? Var var. Başa sıfır gelir sayı 7 basamakta olur mu? Olmaz. Peki burada başa sıfırın gelme ihtimali kaç? Nasıl buluyorsunuz? Bak çarpı diyeceksin. Bu bir sayıya çarpmanız lazım. Sıfırlı durumda. Anlatıyorum. Bir tane sıfır var. 1 bölü toplam 7 rakam var. 1 bölü 7. İhtimalle evet başa bak 1 bölü 7 ihtimalle başa 0 gelir.
Bunun tamamını 7 bölü 7 düşünün. O zaman 6 bölü 7. Bak bunu tamamlıyorum. 7 bölü 7 düşünüyorum. Geriye 6 bölü 7. 6 bölü 7 ihtimalle başa 0 gelmez. Bak tekrar ediyorum. 1 bölü 7 ihtimalle başa 0 geliyorsa 6 bölü 7 ihtimalle başa 0 gelmez. O zaman siz bunu 6 bölü 7 ile çarpıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Tekrar ediyorum. 0'ı normal bir rakam gibi soruyu çözdüm mü? Şunun gibi. Az önceki soru gibi çözdüm ama çarpı diyorum. Başa 0 gelme ihtimaline bir tane 0 var. Toplam 7 rakam. 1 bölü 7 olasılıkla başa 0 gelir. O zaman 6 bölü 7 olasılıkla başa 0 gelmez diyorum. Bunu 6 bölü 7 ile çarpıyorum. Şu işlemini yapalım şıklar çünkü işlemsel bir durum var. 7 çarpı 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü paydamız da 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 6 bölü 7. 7'ler gider. Evet. 3 faktöriyel 3 faktöriyel gitsin. Bu gitsin. 20, 120 cevabımız. 3 faktöriyel 6 ya sadeleşti. Cevap nerede var yani? D şıkkında var diyoruz. 15 temizlemiş. Sıfırlı durumda bu şekilde yapılabilir. Geçtik şimdi. Bakın mesela bu soru mesela bir tekrarlı permütasyon sorusu. A'dan C'ye gitmek istiyor biri. B'ye uğrama koşulu var mı? A'dan B'ye geçmek en kısa. B'ye uğrama koşulu var. Şimdi bu adam önce A'dan B'ye gitsin. Bak şimdi. Siz burada A'dan B'ye gitmek istiyorsanız kaç birim aşağıya inersiniz? Kaç birim sağa gidersiniz? Onu bulacaksınız. 2 birim aşağı inmeniz lazım. 2 birim de sağa gitmeniz lazım. Nereden giderseniz gidin. Hepsinde o zaman bak yazıyorum. A, A, S, S diyorum. A'dan şu an B'ye gittim. Çarpı diyorum. B'den C'ye gideceğim. Soru şu. B'den C'ye giderken kaç birim aşağı inersiniz? Kaç birim sağa gidersiniz? Onu bulacaksın. 2 birim aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim sağa gidiyorum. Yani 2 tane A, 5 tane S koyuyorum. Anlaşıldı mı? Bu yazdıktan sonra ben bunları tekrarlı permütasyon. Bunları harf gibi düşünün artık. Bunlar nasıl yer değiştirir? 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yazıyorum. Çarpı burası 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yazıyorum. Mantık anlaşıldı mı? Bu şekilde çözüyorum ya. Burası kaç? 24, 4, 6 burası. Çarpı 7, 6, 5. 5'ler gitsin. 42 bölü 2, 21. Cevap da kaç oldu o zaman? 126 gelmiş oldu. Yani ben A'dan C'ye gideceğim ve B'ye uğramak istiyorsam önce A'dan B'ye giderim. Bakın şurası A'dan B'ye yolu. Çarpı derim. Çarpı B'den C'ye giderim. Bunları bulurken de harflendirerek tekrarlı permütasyonla yapıyorum bu soruları. Tamam mıdır? Dikkatli olun.
Var. A'dan hareket edip C'den geçmeden, bak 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 yılana bak yılana bak yılana. C'den geçmeyecek. Bu biraz zor geçmemesi. Geçmesi geçmemesinden daha zor. Geçmemesi geçmesinden daha zor. O zaman normalde A'dan B'ye gidelim. Tüm yolu bulalım. Bak o zaman şöyle yapalım. Toplam yoldan toplamdan C'ye uğramayı çıkaralım. C'ye uğradı. C'den geçtiğini çıkaracağım. Tüm ihtimallerden C'den geçtiğini çıkarırsam C'ye uğramamış olur. Çünkü direkt C'den geçmemeyi bulmak zor, çok zor. Ne bileyim nasıl geçmeyecek yani. Tüm durum ne burada bak şimdi. A'dan B'ye giderken ne yapacaksınız? 4 birim sağa gideceksiniz. 1 yukarı, 2, 3, 4, 5 birim yukarı gideceksiniz. Bakın 4 tane S harfi var. 5 tane Y harfi var. Doğru mu? Şu anda A'dan B'ye gidiyorsunuz. Bu ne şimdi? 9 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel şeklinde yaptınız. Eksi. Şimdi A'dan B'ye giderken C'ye uğratalım adam. Bu tüm durum. Bütün ihtimalleri yazdım. Şimdi A'dan C'ye gidiyor bak. 3 birim yukarı gidiyor. 2 birim sağa gidiyor. Bak 3 tane Y şuraya yazalım. 3Y 2 tane S. Çarpı C'den de B'ye gitsin. 2 birim S, 2 tane yukarı var. S, S, Y, Y var. Doğru mudur? Bulalım gelin beraber. Bakın burası ne şimdi? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunu az önceki soruda öğrenmiştik. Çarpı 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Burası 10 çarpı 6'dan 60. Bakın burası 10 yapar çarpı 6 60 yapar. Anlaşıldı mı? Ne yaptım? Tüm ihtimallerden, yani A'dan B'ye giden bir adamdan C'ye uğrama koşulunu çıkarırsam C'den geçmemiş olur. Anlaşıldı mı? Mantık bu. Bu ne şimdi? 9, 5. Bunu bulacağım. Yapacak bir şey yok. 9, 8, 7, 6, 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel 24, onu bilmiyorum. Çarpı 5 faktöriyel dursun. Gitti gitti. Bitti, 4 geldi. Böldüm 2 geldi. 18, 126 mı? Ses 70 konuşamam. <laughs> Ses <laughs> 14, 90, 36, 100. Evet 126 eksi 60. Cevabımız kaç oldu ya? 66 gelmiş oldu cevabımız. Yani 17. sorunun cevabı Ceyhan'mış diyoruz. Bence birçok şey anlatmış olduk burada ya. Daha ne yapalım yani? Şimdi bitirdik. Permütasyon temel mantığını verdik. Şimdi bir 6 tane karışık soru çözeceğiz. Çıkabilir bu tarz soru diyeceğiz. Ondan sonra normale devam edeceğiz. Tamam bakalım şimdi. Aşağı, sonra kombinasyona geçeceğiz yani. Etkinlik düzenlenen bir binadaki bunlarda da ÖSYM nasıl sorabilir, nasıl sormalı? Bunlar öyle sorular. Çıkımsı yani. 4 salon var. Bu salonlara giden yollar gösterilmiş. Tamam, bu girişimiz burada. Yemek salonuna bir yol var. Kongreye bir yol var. Kütüphaneye bir yol var. Bekleme salonuna bir yol var. Binanın girişinden itibaren salona giden yolların takip edilebilmesi için Önceden belirlenmiş 6 farklı renk arasında seçim yapılarak her bir yol farklı bir renge boyanacaktır. Arkadaşlar bakın 4 salonunuz var sizin ya. Ve elinizde 6 farklı renginiz var. O zaman bunları farklı renklere boyamak istiyorsanız mesela yemek salonunu boyayalım. Gelin 6 ihtimal var. Gelin kongreyi boyayalım. 5 ihtimal kaldı. Doğru mu? Aslında 4 basamaklı bir sayı yazıyorsunuz. 6 rakam ver. 4 basamak kaç sayı yazılabilir sorusu da aynı. Bu konuda ezber olmaz, mantık anlamamız lazım. Sonra kütüphane salonu boyayacaksınız. Gelin de 4 boya kaldı. Sonra bekleme salonu boyayın. Kaç kaldı? 3 kalmış oldu. 4 yolu boyuyorsunuz yani. Yani şu yolları boyuyorum gibi düşüneceksiniz. Çarparsak cevap kaç yapar? 360 mı yapar? Aynen 360 yapmış olur. Aslında bu soru nasıl bir soru? Bu bir kombinasyon. İlk yolu boyamak için mesela 6 boyadan bir boya seçtiniz. 6'nın birlisi. İkinci yolu boyamak istiyorsanız 5'in birlisi. Üçüncü yol 4'ün birlisi. Diğer yol 3'ün birlisi. 6, 5, 4, 3 yaptınız aslında. İşin mantığı bu yani. Anlaşıldı mı? Devam. 19. Ali, Burak, Cem, Deniz ve Emre 5 kişi bir banka kurallara oturacak. Normalde kurallar olmasa 5 faktöriyel. Bir banka oturuyorlar. 5 kişi 5 faktöriyel şeklinde ama kurallar var. Ali, Burak yan yana oturacaklar. Tamam. AB'yi bağlayalım. Ali, Burak'ı yan yana koyduk. Koyacağız. Bankın kenarlarında bak birinde Cem, bak kenarlarında diyor. Birinde Cem, birinde de Cem burada. Deniz burada. Ali var, Burak var. Kim var bir de? Emre mi var? Emre var. Ali Burak'ı bağlıyoruz. Şu ortayı bir halledelim istersen şurayı. Şimdi Ali Burak bir kişi. Emre de bir kişi. Toplamda ortada iki kişi var. 2 faktöriyel. Çarpı. Çarpı. Ali Burak kendi içinde yer değişebilir mi? Değişebilir. 2 faktöriyel. Çarpı diyorum. Bankın diyor kenarlarında birinde Cem, diğerinde diyor Deniz olacak. Ama hangi kenarında Cem, hangi kenarında Deniz olacak bilmiyorum. Çarpı bir 2 faktöriyel de bunlar için yazıyorum. Mantık anlaşıldı mı? Bak 2 faktöriyel Ali Burak Emre. Onların yer değişimi. Öbür 2 faktöriyel Ali ile Burak'ın yer değişimi. Öbür 2 faktöriyel Cem'le Deniz'in yer değişme ihtimali var. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 geliyor. Cevap da 8 oluyor. Mesela bu soru olasılığı kaç deseydi sadece paydaya 5 faktöriyel koyacaksınız. Olasılığın mantığı istenen durum böyle tüm durumdur. İstenen durum bu. İşte sen şimdi mesela bu soruyu permütasyon bilmezsen nasıl yapacaksın? Yapamazsın. O yüzden permütasyon kombinasyon olmadan olasılık dinlenmez. 20. Biraz yorumsal bir soru koydum 20. soruda. 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları birer kez kullanarak küçükten büyüğe doğru 4 basamaklı sayılar yazılıyor. Şimdi biz burada totalde 4 basamaklı sayılar kaç tane ona bir bakalım. Bir de elemanları birer kez diyor ya bak bu rakamları farklı demektir. Tamam. 4 basamak kaç sayı yazılır? Bakalım. 1, 2, 3, 4.
Buraya 5 rakam koyduk. Buraya 4 koyduk. Buraya 3 koyduk. Buraya da 2 koyduk. Çarparsam kaç yapar? 120. Yani biz 4 basamaklı toplamda 120 tane sayı yazma hakkımız var. Şimdi siz bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsanız ben sana bir soru sorayım. En küçük sayı kaçla başlar? 1 ile başlar. 1 ile başlar. Sonra 2 ile başlayanlar. İşte bu 120 sayı buraya eşit şekilde dağılır. Yani 4 basamaklı 1 ile başlayan, o zaman 4 basamaklı 2 ile başlayan, 4 basamaklı 3 ile başlayan, 4 basamaklı 4 ile başlayan ve 4 basamaklı 5 ile başlayan sayıların dağılımının birbirine eşit olması gerekir. Bu 120 sayıda eşitlik var. Yani 120'yi getirip biz 5'e bölersek 5 rakam var çünkü 24 yapar. Yani burada 24 sayı var. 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 Bundan sonrası yorum. Bana kaçıncı sayıyı sormuş? Bana 76. sayıyı sormuş mu? Sormuş. 24 burada var. Nereye denk geliyor yani? 24 burada var. 24 burada. Şu anda bu 3 tane 24'ün toplamı zaten 72 yapıyor. 72 sayı yazdım. 76. 4 ile başlayacak. 4 tane sayı yazacağım. 4 ile başlayan küçükten büyüğe doğru 4 sayı yazacağım. Çünkü 73, 74, 70, 76. Ben biraz insafsızlık etmişim size. 73'ü falan sonra çok daha güzel, kolay olur. Olsun. Kendim ettim, kendim buldum. 4 ile başlayan, bak 72 sayı burada var. 73. sayı yazıyorum. En küçük sayı kaç? 4 ile başlayan. 4, 1, 2, 3. Bu bizim kaçıncı sayımız? 73. sayımız. 4 ile başlayan bundan sonraki en küçük sayı kaç? 4, 1, 2, 5. Bu bizim kaçıncı sayımız? 74. sayımız. 4 ile başlayan 4, 1, 2, 5'ten sonraki sayı kaç? Burası biraz sizi zorlayabilir. 4, 1, 2'yi kullandığım için 3'e geçiyorum. 3, 2. Bu bizim pardon 75. sayımız. Lan. 75. sayımız. 4, 1, 3, 5. Bu da bizim evet 76. sayımız. Cevap ne geldi yani? 20. sorunun cevabı Ceyhan gelmiş oldu. Buradan sonra yazmak zor ama ben katılıyorum. Mesela 73.'yü sorsam mis gibi. Genelde öyle oluyor. 73 soruyor ve 72'yi soruyor. 3 ile başlayan en son sayı. O da olabilir. 3 ile başlayan 3, 5, 4, 2. O da en büyük sayı 3 ile başlayan 72. sayı mesela. Ama ben biraz daha fazla sormuşum. Bunların da mantığı bu. Eşit dağılım gösteriyor. Sorduğu sayı nerede diye bakacaksınız. Yani esas mantığımız bu. 21'deyiz. Kümesin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı 3 doğal sayı yazılıyor. Tamam.
Buna göre 3 basamaklı doğal sayılar yazıyor pardon. Bu sayıdan kaç 3'e bölünür? Arkadaşlar 3'e bölünme kuralı zor bir kural. Yani öyle 2'ye bölünme kuralı gibi değil. Son basamağı çift olur. 5'e bölünme kuralı gibi değil. 3'e bölünme kuralı biraz zor bir kural olduğu için 3'e bölünme kuralına dikkat edeceksin. Tek tek yazalım. Şimdi biz burada bu sayının rakamları kullanılacak 3 basamaklı rakamları farklı sayı yazacağız. 3'e bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı ne olacaktı? 3'ün evet katı olacaktı. 3'e bölünme kuralı bu değil miydi? Rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı olması lazım. Tamam. Mesela kim olur mesela? 1, 2 olsa, bak bakalım sırayı bozmayalım mesela. 1 ile 2 olsa. Şimdi 1, 2 olsa yanına 3 koyabilirim. Şimdi 1, 2, 3 sayısı kendi içinde bir yer değişimine uğruyor. Sırayı bozmayın bak. 1, 2, 3 aldım. Sonra 1, 2, 4'e bakacağım. 1, 2, 5. Sonra 1, 3, 4, 1, 3 atlayarak gideceğim. Sıra sıra. Sırayı bozmayın. Sırayı bozarsanız hata yaparsınız. Ama 1, 2, 3 rakamları kendi içinde yer değişebilir. 1, 2, 3 olur. 2, 3, 1 olur falan. 3 faktöriyel. İşte permütasyonu burada kullanıyorsunuz. Yani 6 ihtimal var. Siz yeter ki sayı yazın. Her yazdığınız sayıda rakamları farklı olduğu için 6 ihtimal doğar bu soruda. Her yazdığınız sayı için konuşuyorum. Tamam, bu bitti. 1, 2, 3'ü yazdım. Şunu sileyim. Bu nokta ne arkadaş ya? Başka ne var? Mesela 1, 2, 4 olur mu? 1, 2, 4 olmaz. 1, 2, 5 olur mu? 1, 2, 5 olmaz. 1, 2 ile işimiz bitti. Rakamları 3'ün katı yapmıyor. Tamam. Sonra sırayı bozmuyorum. 1, 3'e geçiyorum. 1, 3, 4 olur mu? 1, 3, 4 olmaz. 1, 3, 5 olur mu? Olur. 1, 3, 5 oldu mesela. Yazıyorum. 1, 3, 5. Bu da 3 faktöriyelden. Burada da 6 tane sayı çıktı. Doğru mudur? 6 sayı da buradan gelmiş oldu. Başka. 1, 3, 5 oldu. 1, 4, 5 var mı? Yok bak. 1, bak 1, 2, 3'ü yaptım. 1, 2, 4, 1, 2, 5. 1, 3, 4, 1, 3, 5. Sonra baktım başka ne var? 1, 4, 5 olmaz. Başka 1 ile başlayan bitirdim. 1 yok artık hayatımızda. Sırayı değiştirelim. 2, 3, 4 var mı? Var. 2, 3, 4 var. Onu görüyorum ben. Bu da 3 faktöriyel oldu. Bu da 6. 2, 3, 5 yok. 2, 4, 5 o da olmaz. 2, 3, 5 10 yapıyor. 2, 4, 5 de 11 yapıyor. Bir de 3, 4, 3 ile başlayan 3, 4, 5 var. 3, 4, 5 var. Bu tarz sorularda sırayı bozarsanız yapmamız çok zor. 4 ihtimal var burada bakın görüyorsunuz. Bazen böyle manuel soru soruyor ÖSYM. Yani belli bir kuralda mesela bu soruda rakamlar 1'den 9'a kadar gitseydi bir kural var biliyor musunuz? Ben ileride anlatı belki şeyde soru bankasında falan vardır hatırlamıyorum. Onun kuralı var ama her şeyi böyle verirsek de ortalık karışmasın. Ama sayı azsa kurallaştıramayız. Sadece bu soruda siz 3 faktörü bileceksiniz. Yani biz 3 rakam yazarsak bu 3 rakam diyeceksiniz kendi arasında 3 faktör şeklinde yer değişebilir. Toplam 4 ihtimal var. 4 kere 6'dan cevap da kaç oldu yani? 24, 21 Ceyhan gelmiş oldu. Güzel bir soru.
22'deyiz. Anne, baba ve iki kız ve bir erkek çocuğu oluşan bir aile. Biri 3 kişilik, diğeri 2 kişilik bir oturma grubuna. Kız çocuklar yan yana olacak. Şimdi bir oturma grubumuz var. Bizim. Tamam. Biri 3 kişilik. Şöyle. Biri de 2 kişilik oturma grubumuz var. Tamam mı? Şöyle. Şimdi demiş ki iki kız var. Bak anne var. Baba var. Kız 1 var. Kız 2 var. Erkek var. Doğru mu? Tamam. Soru şu. Kızlar yan yana olacak. Bir şart var. Şimdi burada o zaman iki ihtimal var. Çünkü kızların bir burada yan yana olma ihtimalleri var. Bir de burada. Bu kolay. Mesela burada olmaz. Yani bundan bir tane daha yazacağız. Şöyle yapacağız. Kopyalayalım. Beklemiyorsunuz değil mi böyle şeyler? Ya kardeşim ben yıllarımı verdim. Eve ekmek götürüyorum. Bu işle. Nerede? Evet, bir hava atarsan ha, yukarıda. <laughs> Göremedim. Hava atarsan böyle olur diyecektim. Tamam. Şimdi mesela bu kızların şurada olması kolay. Bak şurada iki durumda çözeceğiz soruyu. Bunları toplamamız lazım. Yani kızların biri burada, biri burada. Bu kolay. Burada anne, baba ve erkek çocuk var. Şimdi bu anne, baba, erkek çocuk burada nasıl yer değişir? 3 faktöriyel. 3 kişi var. 3 faktöriyel şeklinde yer değişir. Peki kızlar kendi içinde nasıl yer değişir? 2 faktöriyel. Çarparsam cevap 6 kere 12. Bu sol tarafta 12 durum var. Buraya anladık mı bak? Anne, baba, çocuk 3 faktöriyel. Kızlar buradaysa 2 faktöriyel 12 durum. Bu sorunun zorluğu bu kızlar 3 kişilik koltukta olsalar da problem oluyor işte. O zaman biraz zorluyor. Anlatacağım. Yapacak bir şey yok ama biraz zorluyor. Şimdi kızların biri burada, biri burada. Şimdi kızları burada bağlamak zorundayız. Bir kişi gibi düşünün. Burada da anne var, baba var, erkek çocuk var. Yine burada anne, baba ve erkek çocuk kendi içinde yer değişebilir. Orada bir sorun yok. O 3 faktöriyel. Çarpı kız 1 ile kız 2 kendi içinde yer değişebilir. 2 faktöriyel. Doğru. Çarpı bu kız 1 kız 2 ile burada oturan kişi kimse bir de onlar yer değişebilir. Bunlar buraya geçer, bu da buraya geçer. Bir 2 faktöriyel daha. İşte bu 2 faktöriyel, sondaki 2 faktöriyel zor. Bir daha anlatıyorum. Diyorum ki anne, baba, erkek şu 3 kişi kendi içinde yer değişebilir. 3 faktöriyel. Orada sıkıntı yok. Kız 1 ile kız 2 yer değişebilir. 2 faktöriyel. Bir de şu kız 1 kız 2 ile şuradaki oturan kişi kimse artık o yer değişebilir. O da 2 faktöriyel olacak. Kız 1 ile kız 2 bir kişi bilir. Bak bu bir kişi. Bir kişi de burada var. 2 faktöriyel oradan geliyor. O üçüncü 2 faktöriyel biraz zor. Hak veriyorum. Haklısınız ya. Cevap kaç oldu o zaman burası da? 24 geldi. 12 durum burada vardı. 24 durum da burada var. Toplarsam toplamda kaç durum çıkar? 36 durum çıkmış olur. Cevabımız 36 durum. Peki kızların yan yana olma olasılığı kaç deseydi? 36 bölü 5 kişi ya 5 faktör yapacaksınız. Sadece bu olasılıkla. 36 yine yapacaksınız. Bölü tüm durum 5 faktör yapacaksınız. O zaman da olasılık çözmüş oluyorsunuz.
Evet, bitireceğiz. Bitirmedik. Değil mi? Bir sorumuz daha var. Baştaki T harfinden bir tane de böyle soru çözüm. Ne olur ne olmaz diye. N harfine kadar harfleri izleyip Trabzon sözcük. Bak bu aslında şöyle bir soru. Böyle farklı gibi durmasın. Bu soru yok aslında bizde. Evet. Şu. Şu sorunun aynısı. Şimdi çözeceğimiz soru. Hocam nasıl aynısı? Ne alakası var diyebilirsiniz. Şöyle. Sayın basın mensupları. Bakın bunu şöyle birleştiriyorsunuz. Şöyle. Şöyle birleşiyor. Duygulandınız mı? Buradan başlıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Trabzon. 3 defa sağa gideceksiniz. 3 defa aşağı gibi düşünün. Anlaşıldı mı? Aslında böyle bir soru. Yani 3 tane S harfi var burada. Evet, 3 tane de A harfi var. Doğru mudur? Dedim anladım. Bak 3 tane S harfi var. 3 tane de A harfi var. O zaman biz bu S ve A harflerinin kendi içinde kaç farklı biçimde yer değiştiğini bulursak o zaman toplamda kaç tane Trabzon sözcüğü yazdığımızı buluruz. Burada kaç tane harf var? 6. 6 faktöriyel bölü 3 tane S. 3 faktöriyel, bu tekrarlı permütasyon çarpı 3 faktöriyel. Doğru değil mi? Bu tekrarlı permütasyon değil mi? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel yaparsak biz T'den N'ye her türlü gideriz. Toplam ihtimalleri böyle bulacaksınız. Bu da nasıl bulunacak? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel 6 yapar. Şu 6'lar gider. Bunlar gider. 5 kere 4'ten cevap kaç gelmiş olur? 20 gelmiş olur. Cevabımız 20 çıkar. 23'ün son cevabı 20. Şıkları koymamışım. 20 koymuşum. Permütasyon yeterli. Temel özelliklerini verdik. Biraz ÖSYM formatı soruda çözdük. Şimdi kombinasyon biraz daha dar. Kombinasyonda böyle temelleri verip geçmek lazım. 20 soru falan çözeceğiz. Kombinasyonu vereceğiz. Sonra işimiz olasılık. Olasılık konusunda da bir 20-25 soru da çözeceğiz. Sonra da elveda, elveda diyeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.